Berk ve Miko ile Fortnite oynuyoruz. Ee,
Merhabalar arkadaşlar.
bu Berk'ti. Miko sen de ses ver.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Nereye atlayalım? Allah rızası için bak geçen roundki gibi yapmayalım.
Aleykümselam.
Perakende iyidir.
Geçen atlardaki gibi yapmayalım.
Vallahi bak. Perakende iyidir.
Kanka atlayın.
Perakende iyidir.
Senin seçtiği yere gidelim işte ya.
Hadi bakalım.
Ben moduma girmem lazım.
Aynen öyle.
Ben buradan oraya gelirim.
Aga sana bir şey diyeyim mi?
De.
Ne yapayım?
Şaşırttı. Şimdi.
Ne yapayım?
Ay abi herkesin modu düşmüş ya, bir yükselin. Alo.
Modum düştü.
Kanka ben müzik dinliyorum, moduma giriyorum.
Kaybet.
Aga dinle dinle de azıcık videoda konuş yani.
Ya aç verme. Ver mehteri. Aga bir tane mi silahın var? İki, ikincisi varsa birini bana ver.
Gerek yok, bu kadar dinlesem de yeter bana.
Adam var.
Geliyorum.
Lan!
Dayan.
Lan!
Kanka arabayla ezilme.
Şurada adam.
Tamam gördüm. Dayan. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Amelenin teki bana sıkıyor. Hiç
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Sakin, nerede adam?
Altında görmedin mi? Sağında da var bir tane şurada.
Ulan.
Evrim bro.
Hadi ver.
Düş lan. Mermi kalmadı. Birisini düşürdüm.
Aga evrim
Helal.
Gidiyoruz kanka.
Kaçır. <laughs>
Lan ben ben. Lan beni unut.
Mikail sen de gel. Sen de gel.
Geliyorum koş.
Eğil kaldır beni.
Mikail adam gördün mü? Mermi var mı hafif makineli?
Adam görme.
Hafif makine mermisi var mı?
Aga bende silah yok, sen diyorsun mermi.
<laughs>
Mermi bile yok. Hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Beyler ben kendimi tehlikeye atarım sizin için.
Arkadaşlar yılan modu açın. Adam var adam
Kaç kaç kaç
Sessiz olun abi.
var adam var.
Allah.
Devirdim. Dur benim benim onu bitirip silahını
Ben chest gittim valla.
dokuz mermi.
almam gerek.
Pompalı.
Gel gel.
Oğlum iki evden silah çıkmadı. Ne cünübüm lan ben.
Helal. Şu taktiksel tabanca mermisi ver. Taktiksel tabanca mermisi ver.
Adam mı var? Adam var. Aga yapma aga.
Ya bu ne ya?
<laughs>
Ya başlayacağım ya.
Mikail koş Mikail. Bitirdi adam bizi.
Ben de burada durayım mı? Mikail. Bu arada ben ölürsem el gider. Kaldırman gerek onu.
Oğlum kaç, arkaya geç, bir şey yap.
Oğlum adam alıp götürsene.
Aga canım yok.
Aa bizimkilere git kaç.
Hadi ben kaçar.
Benimkini aldın mı? Heh, güzel.
Özür dilerim bu arada kulaklığı attığım için.
Ne yapayım?
Aga perakende de kaldır bu arada.
İşaretle.
Ee, az önce olduğum taraf işte. Şurada.
Ha, oğlum orada ölmeyeyim. Hadi bismillah.
Oğlum öbür taraf daha kötü. Daha fena öbürsü.
Şurada da var kanka.
Konforlu daha fena.
Aga bismillah de.
Miya markete gideceğiz.
Ben niye diyorum? Sen diyeceksin zaten.
Sen de kardeşim.
Kanka arabayla gidersin.
Çok ses verirsin.
Miya markete git.
Sonunda var.
İşaretledim.
Aynen orada.
Kaç kaç boş ver.
Aynen öyle. Ne yapıyorsun oğlum?
Kaçmaya çalışıyorum.
Tamam minibüsten kaldır bizi.
Anladım anladım. Ha.
Minibüsten kaldır bizi boş ver. Ben anlıyorum abi. Hiç kimseyi düşünmem.
<sighs> Aga. Bu, bu nedir lan?
Öyle bir rahatlık verdin ki bize şu anda. Eğil eğil Miko eğil.
Ben mi?
Aynen.
Kanka ne yapayım yeter ya.
Ben anlıyorum vallahi, hiç kimseyi düşünmem.
Dellendim ya.
Mikail e, gri pompalı atsana ya. Var mı sende zaten pompalı?
Ben niye gelmedim?
Evet şimdi bizim düzgün bir loot yapmamız lazım.
Lan niye gidiyorsun?
Alana gidiyorum gelin.
Oğlum bizi alsaydın bari.
Oğlum bırak al bizi.
Ayrıca alandayız zaten. Değilmişiz.
Ha alandayız kanka.
<laughs> Değilmişiz.
Niko sen o arabayla git ben Utku'yu alacağım.
Başaramadık abi. Yo yo siz gidin arabayla. Benim şok dalga bombasım var. Şok dalgası bombam var.
Kanka ben loot baş alanın içinde loot yapacaktım. Geliyor mu Niko?
Aga yollasana arabada.
Dibinde mi?
Allah Allah.
Bir yol gidiyor mu alana? Çabuk söyle.
Aha adam var. Hiç uğraşamayacağım. Bay bay.
İn.
Oha, adamları rushlamışım lan. Kaçacağım diye. Arabama da binerim.
Aga tam araçta
Kanka
Hadi bay bay.
araçta.
dur şurada loot yapalım.
Öyle bir kaçmak yok bu arada.
Ne loot'u ya Allah aşkına bir yapamayız.
Neredesiniz lan siz? Miyav Market. Oğlum orası alan dışı.
Kanka bari şu benzin istasyonu al, arabaya benzin doldur. Arabaya benzin doldur, ben de loot yapayım.
Alo, orası alan dışı.
Kanka loot yapacağız. Arabaya benzin doldur. Şey var mı? Hiçbir şey yok.
Telif yemeyelim şimdi.
Boş ver. Doldurabildiğin kadar doldur kanka.
Yardır. Yardır. Canımız azalmasın yardır.
Adam A P sıkıyor bana ya.
Bu yol gidiyor mu alana? Utku gelebiliyor musun?
Aga adam beni A P'li öldürmezse gelirim ben.
Ranla hadi kanka. Ben sana dedim seni alayım diye.
Aga araba gitmiyor. Ha gitti.
Niko niye atlıyorsun?
Utku kardeşimi arkada bırakmam.
Oğlum ben de arabalıyım lan.
Ne yapayım?
Kanka yüzerek gel.
Tamam tamam, go in go in yetiştim. Go in.
Ben üstte loot yapıyorum.
Tamam rahat yetiştim. Oha burada robot var.
Abi Utku sen de bu arabaya gelebiliyor musun?
Ha? Yok iki kişisiniz.
Hayır gelemiyor.
Sen de bu arabaya gel.
Ben senin üstünüzden gelirim helikopterle.
Ha helikopter varsa ben de helikopter.
Ben geliyorum helikoptere.
Tamam. Ben arabayla gidiyorum o zaman beyler. Kanka burada loot yapılmış.
Berk atla Berk. Sen de geldin. Aa adam var şurada. Şurada şurada şurada. Arkanda da var.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor. Beyler alan içinde görüşürüz.
Ezdim. Aa adam aldım.
Oğlum senin nasıl bir fantazin?
<laughs>
Uç!
Selamun aleyküm.
Dokuz!
Lan canı kalmamış şeyin.
Sıksana lan yiyorsa bana.
Oğlum Utku bir kere mi vuramadın adamı?
Utku neredesiniz?
Vurdum bu arada.
Adam arasana.
Oğlum bir bırak şimdi, alana gitmemiz lazım. Ya o gri pump'ı sen mi çaldın?
Abi ilk yardım buldum.
Ay gri pump'ı diyorum.
Evet. Ama mavi aldım başka.
Abi pompalı buldum ben.
Benim neyde olduğumu gördünüz mü?
Abi benim adama helikopterle alışım var bir tane.
Beyler sizi almaya geliyorum.
Nesin sen? Araba mısın?
Çabuk yola gelin, çabuk. Çabuk suya gelin.
<laughs> Almış gemiyi geliyor.
Çabuk hadi.
Aga ölmeyin.
Gel çabuk hadi.
Dört tane al.
Niko.
Oğlum.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi aşkım yardır.
Emredersin yavrum.
Ya ne yaşıyorsunuz lan siz?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Bir süre fırından bir kokay diyorlardı.
Sıkma sıkma.
Oğlum ben Melih'e gayettim, Melih bana gay dedi.
Arkadaşlar bu arada linç atmayın biliyorum öyle. Neyse.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yo.
Atlama atlama, devam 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 gel. Utku devam gel.
Ver. Bataklıktan gidiyoruz lan.
Aga gel bak. Şu uçağın olduğu yere gidiyoruz.
Bataklıkta gemi süren geldim arkadaşlar.
Loot var.
on dakika dolmuş. Aa, onu salın bari ya. Gri Pump'la oynuyorum.
Al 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 al.
Reis onu dememiştim ama sen bilirsin. Yani bunu da salabilirsin artık.
Onu ben alayım mı?
Aga
Ben de aldım.
Bu neymiş? Altı par.
uçak kalmamış.
İsteyen alsın.
Kanka o taramalı silahı bana sal.
Uçağı kırmışlar lan. Ne tür açgözlüler lan bunlar.
Oha. Adam sıkıyor. Şurada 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 şurada.
Yön göster.
Şurada.
Tamam boş ver adamı. Tekneye gidelim. Gördüm. Beyler tekneye gelin rushlayacağız. Tekneye gelin rushlayacağız.
Tekneyle rushlamıyorum. Tekneyle rushlamıyorum. Tekne sıkıntı çıkar.
Oğlum gelin işte ya.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Gelmiyorsunuz ben giderim ya.
O o.
Vurdum.
Çaldım bu arada onu.
Oh! Selamun aleyküm beyler.
Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Aldım birini.
Oğlum.
Berk sen neden tek rushladın ki ya?
Oğlum ben manyağım. Beni daha tanımamışsın sen.
<laughs> Tövbe tövbe.
Manyağım lan.
Bam.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Arkadaşlar Berk'in hareketleri izleyin sessizce. <laughs>
Ya! Ya! Lan siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan?
Adam gaza geldi.
Manyağım lan.
Allah!
Oğlum ben manyağım.
Alan! Alan alan alan!
Tekneye atlayın.
Aga vallahi rahatım ben hiç.
Tekne nerede?
Medkit'im var.
Benim de. Tekneyi bırakın rushlayın.
Oğlum teknesiz ölürüz.
Lan dibimizdeki yer teknesiz ölürüz yani.
Ha.
Berk sen ölürsün bu arada.
Ben ölmem. Ben ölümsüzüm oğlum.
Medkit'i mi var?
Kötüye bir şey olmaz.
Lan ben kötü müyüm şerefsiz?
<laughs> Kudur.
Kit vereyim mi?
Ben medkit basıyorum ben de.
Üç tane kitim var kanka.
Oha.
Toplu medkit. Evet aga Utku gene satıyor.
O ne lan?
Bu mantar ne veriyor?
Kalkan.
Tamam yedim. Beyler bu videoya iki yüz bin like istiyorum.
Aynen abi. Ben iki yüz bin izlenme.
Ya bu harekete karşı yani bin like'ınızı alırım ya.
<laughs> Oğlum bin izlenme olsa çok.
Oğlum bin izlenme.
Abi olup olmasın, adamlar milyon tane hesap açsın. Daha kalsın kral.
Aga Allah aşkına millet videoyu izlemeden senin bunu dediğini nereden anlayacak? Aga ateistler bunu da açıklasın.
Hmm. <laughs> Ne diyorsun oğlum sen?
Wolverine nerede diyorum.
elli bir level oldum abi ya.
Berk arabayı bıraksam mı? Zaten alanın dibindeyiz. Bak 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 bana vuracak.
Alanın dibinde değiliz ki.
Vurmadı lan.
Lan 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 lan. Şu arabaya atlayın.
Aa, Skybase yeri lan. Aga. Game burada mat kasılmaz.
Oğlum kızın teki yazmış. Ne, ne diyor namık demiş.
Oğlum videodayız Miko.
Bekle geri
Alo.
Ne?
Miko videodayız, haberin var değil mi?
<laughs> Doğru doğru pardon.
<laughs>
Arkadaşlar Muko kanka buraya sansür atıyorsun sen. Montaj yapıyorsun buraya.
Aa, direkt koyarım vallahi. Kendisi unutmuş. Ben ne yapayım?
Aga koy vallahi bana koymaz.
Selam çakmış olursun zaten yani. Neyse.
Arkadaşlar profesyonel oyuncu aralarında tek ben varım.
Millet tanısın mı?
Yani o yüzden.
Profesyonel Kürtsün sen.
<laughs> Ne diyorsunuz oğlum?
Abi bak bu çocuk linç yemezse ben neyim?
Bir şey diyeyim mi? Miko ciddi ciddi linç yiyecek.
Oğlum ben de Kürt'üm amık.
Ne yapayım?
Harbi ben olarak Kürt'üm.
Bana ne?
Al işte bunun için.
Oğlum sen sen linci yiyeceksin ama. Orası kesin yani.
O linci bir yiyecek.
Ha, ondan kaçışın yok kanka.
O linki bir yiyeceksin. O linci bir yiyeceksin.
Hadi beyler gidelim ya, alan içine gidelim.
Bu arada matım baya çok.
Alanın içindeyiz zaten ama sen bilirsin kanki.
Arkadaşlar random mat.
Ee, kanka kill nereden gözüküyor?
Ee, bak map'in altında üç altı falan yazıyor.
Ha, oha. Kaç kişi var şimdi?
Aa, aa drop iniyor, drop iniyor. Dibimizde drop var, drop alalım.
Kaç kişi var? Kanka drop'u bana salsanız alan.
Oğlum, beraber alalım
Şimdi
Aga valla.
işte.
bu silah içi işareti böyle bakma işareti kill mi oluyor?
Gel drop şurada. Ne?
Kanka ortadaki kill mi oluyor?
Sanırım.
O zaman benim üç killim var. Sizin kaç killiniz var?
Benim de.
iki.
Aga bana materyal atabilecek misin?
Düştü düştü düştü.
Kanka kafama düşse ne olur?
Büyüm. Bilmem.
Aga bana materyal at, materyal.
Aha aha.
Onu ben nasıl alamadım?
Materyal at.
Kardeşim git kas şurada, zaten hayvan gibi materyal var orada.
Kanka şunu biriniz alsın ya da şu üç kiti alsın.
Şunu alayım ben. Hop.
Aga ver. Bana materyal ver. Benim materyal.
Kitleri aldım ben, kitleri aldım.
Elking kanka.
Kanka bak bende ne var? Kanka al al al.
Elking ha, ha şöyle şöyle yola gel.
Al al. Kanka bak elimde ne var? Bunu adamların
O cam basıyor ama haberin olsun.
<laughs> Evet.
vallahi mi? Bilmiyorduk ya.
Aga biz La
Biliyorum oğlum.
Aga şurada adam var, şurada adam var, şurada adam var.
Yön.
İşaretledim.
E, rushlayalım o zaman.
Gördüm.
Hayır.
Ee, kanka üç gördüm, ağaç kırıyorlar. Şu önden de kırıldı.
Gelin rushlayalım ya. Ya da alana girelim, alana girelim, onlar rushlasın.
Hayır rushlamayalım. Hayır rushlamayalım. Kanka bak benim hiç kalkanım yok.
Aga bak şu adamın
Bak benim hiç. Kanka birisini gördüm.
Öf, biri düştü.
Iron Man'i öldürdüm.
Nice.
Oha!
Oha, adamdaki mata bakın. Ha, mata diyorum, loot'a. Yukarıda var, yukarıda var, adam yukarıda.
Aşağıdaki dead.
Şurada adam.
Gördüm.
Of adama attım lan.
Helal. Kanka bir tanesini bana sal ya. Şu skerliği alırım ben.
Oha oha oha.
Oğlum aşırı vuruyor kaç. Hamsi var orada, al istersen.
Oğlum canım yok lan. Eyvallah Berk. <laughs> Var mı başka, var mı başka?
<chuckles>
Va kanka daha bitti daha bitti.
Lan.
Kaç kaç kaç, alandan kaç, alandan kaç.
Yavaş yavaş geliyor.
Aa, bana vurdu.
Aga roket atar mermisi olan var mı?
Bende Doom var.
Roket atar mermisi olan var mı?
Ya Miko X-Men'in şeyi varsa bana versene.
Bende var. Yok, yokmuş, yokmuş. Ne var mı?
X-Men'in özel şeyi varsa versene bana.
Aga şey var bak. Venom var ama kullanamazsın sen.
Arkadaşlar bakın, roket atar mermisi lazım bana.
Venom da olur. Venom da olur.
Bak böyle
Bir tane mermi var.
Venom olmaz olmaz.
atıyor, çekiyor.
Tamam bunu biliyorum. İkincisi ne?
Arkadaşlar roket atar mermisi
Al onu.
Olmaz bu.
lazım bana.
Olmaz abi.
Alo.
Kullanamıyorum.
E, ağla o zaman.
Roket atar mermisi olan yok mu?
Efendim?
Al al al. İki tane var.
Eyvallah. Tamam, üç tane de yeter. Toplamış orada.
Ay, o ikisini de sevmiyorum.
Abi son dörde kaldık, alalım bunu. Adam tek başına. Adam tek başına.
Hayır kanka.
Nereden biliyorsun?
Dört takım var.
Evet, üçü biziz. Üçü biziz.
Dört takım var anlamına geliyor.
Oha.
Hayır, dört oyuncu var şu anda. Üçü biziz.
Eee, bitti oğlum zaten yenmişiz.
Alalım oğlum yine.
Kanka ee, şey. Ha. O zaman ben metalden bir duvar dikiyorum kanka.
Dur, kayıttayım değil mi?
Nerede? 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 Burada. yüz yirmi vurdum.
Gördüm.
Bitirdim be. Oh.
Ne yapayım? Aga bir foto çek.
Adam mı?
Bir foto çek, bir foto çek, bir foto çek.
Kardeşim videodayız. Neyin fotosu zaten?
Foto aga bekle ben çekeyim Instagram için.
Videoda ne ses alırsın ya.
Evet abi kaç killer var?
Oo, benim dört sanırım.
Abi bu yanlış. Bir dakika. Ablamın abi bir değil, benim üç killim var.
Bende de bir yazıyor bu arada.
Bu yanlış beyler.
Bozuk oğlum bu. Az önce üç yazıyordu. Abi çok iyiydi ya. Aldık beni.
Çok iyi oynadık, sıra benim videomda arkadaşlar.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Ben beş.
O zaman bir saniye. Bir bitireyim lan. Aa. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, Miko Berk diyeceğiniz bir şey var mı? Ha bu arada açık.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone olmayan Ermeni.
İnşallah gününüz iyi geçer.
Ee, bu arada La oğlum bir
Abone ol. Abone olmayan Ermeni. Te- tek tek konuşun lan.
Tamam. Açıklama kısmına Miko ile Berk'in kanallarını da koyarım. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Arkadaşlar benim kanalım yoksa kanalımı bulunmamıştır.
Kapanmadı lan.
Onu söyleyeyim.